Oradaki görünen şartlara göre ele alırsak onu aslında başlaması gereken ülkelerin başında Suriye geliyordu. Çünkü uzun zamandır bir bekleyiş vardı o değişim için. Neyse orada bir şu veya bu şekilde bir değişime uğraştılar ama çok sert bir tutumla karşı karşıya kaldı Suriye halkı. Çok sert. Ve bu sertlik ne yaptı? Halkı biraz geri adım atmasına sebep oldu. Daha da ileri giderek insanları otobüslere biliyorsunuz Şam kırsalından ve birçok şehirlerden insanları toplayıp İdlib'e kadar yok işte birinci, ikinci, üçüncü derken gerilimi azaltma anlaşmaları Esitana, Sushi diyerek insanları bir nevi bir yere topladılar. Nereye topladılar? İdlib'e. Bu gelen insanlar İdlib'e kimlerdi? Daha fazla rejime karşı mücadele, silahlı mücadele verenlerdir o zaman da. Yani 2011-2012'den bu mücadeleyi başlatanlardır.